Arkadaşlar, bei propozisyonundayız. Bei'yi şöyle bir anlatmıştım son videomda. Şimdi bei'yi ilerleteceğim. Ama daha önce size bir haber vermek istiyorum. Bakın e, birçok öğrenci, sanırım çok oldu, bayağı fazla oldu. İlk girişte aldırıyorum ben. A bir, daha sonra bu sınav formatlarının hepsini size yayında vereceğim. Şu altyapıyı vereyim de. Arkadaşımız otuz üzerinden yirmi sekiz, otuz üzerinden yirmi altı. Bu formları doldururken beştir biliyorsunuz, bilenler bilir. dört vermişler. Bir not kırıyorlar. dokuz yazı şeyden, mektuptan on üzerinden dokuz almış. Ve konuşmada bakın, e, konuşmada şu yirmi üç dediği ne? Ha, şurası Schreiben işte. Evet. Schreiben'dan evet toplam toplamda bir de Bestanden e, ilk yazı bölümü böyle. Bakın e, konuşmadan e, kaç üzerinden? yirmi beş üzerinden yirmi beş üzerinden görüyorsunuz yirmi beşi. yirmi beş üzerinden yirmi üç doksan aldı. Sehr gut bestanden bu. yirmi doksan aldı öğrencimiz. İlk girişte aldırıyorum. yüzde doksan öğrencilerimin hepsini ilk girişte aldırıyorum. Şu, şu grameri bitireyim. Daha sonra bu e, sınav formatlarına gireceğim. Tabii B bir de aldırıyorum. B ikide, A ikide. E, uzman olduğum saha zaten B bir. Arkadaşımızın böyle bir payla-, e, şeyini, başarısını paylaşmak istedim size. Tarihini de vereyim. Bakın tarihi de, e, tarihi de yirmi üç, yirmi bir üç iki bin yirmi üçte girmişti. E, şimdi dersime devam edeyim bu başarıdan sonra. Tabii ki çok sev-, çok seviniyorum herkes girdiği zaman, kazandığı zaman. Benim için çok özel bir şey. Ben başarıyı kim sevmez ki? Ben de çok seviyorum. Evet, bunu böyle anlattıktan sonra devam derse girelim. Ee, bakın şurayla şurayla da yapacağız. Bei wem wohnst du diyelim mi? Bakın burayı gördünüz. Wohnen'i de kullanacağım. Wohnen'i kullanacağım. Kimin yanında kalıyorsun? Kalmak, ikamet etmek, oturmak, ikamet etmek, oturmak, ikamet etmek, oturmak anlamında wohnen. Ama sandalyede ya da bir oturakta oturmak sitzen'dir tabii ki. Sitzen'de oturmak. Ama diğeri ikamet etmek ya da uzun süre oturmak anlamında, kalmak anlamında kullanılıyor. Bei wem, e, bei wem e, wohnst du diye başlayalım. Ich wohne
Ich wohne beim Vater.
ma-, bei meinem Vater.
Bei meinem Vater.
Evet. Peki bunu şeylerle de birleştirelim. İsterseniz bir, e, şuraya, şuraya başlamadan önce peki, e, normal ich wohne, ich wohne bei meinem Vater, bei dir diyelim. Ich wohne bei ihm. Ich wohne bei özel isim alalım. Bunu bir, bir önce bir detaylandırayım da ondan sonra. Ich wohne bei Arbeite de olabilir burası. Arbeite de olabilir veya bleiben de olabilir. Ich, ich arbeite de olabilir. Bei ihnen, onların yanında çalışıyorum. Bayan olan onun yanında çalışıyorum. Ihr. Peki ich arbeite bei meinem Vater de olabilir. Vater. Ich wohne bei meinen Eltern. Tabii den artı n'i hiç unutmuyoruz değil mi? Plurali. Bei meinen Eltern. Ebeveynlerimin yanında kalıyorum. Ich bleibe bei, bei meiner Familie. Familie. Şimdi bir de özel isimlere gireyim biraz. Özel isimlere gireyim. Ich, başka bir kalem alacağım orada. Orada başka bir kalem alacağım. Şu kahverengiyle yazayım. Ich arbeite bei, bei e, Doktor, Doktor Schröder. Bakın özel isim. Ich arbeite ya da ich wohne bei Familie, Familie Schulz. Schulz'ların, Schulz ailesinin yanında kalıyorum. Ich arbeite bei Herrn, bakın N alıyor buraya, görüyor musunuz? Herrn Schulz. Ich äh, arbeite, ich arbeite bei, bei Frau Schulz. Değil mi? Bu şekilde kullanabiliriz. Bakın bei'da hiçbir şey gelmiyor. Ama şeyde Frau'da hiçbir şey gelmiyor. Herrn'de sadece en değişiyor. Bakın özel isimlerde bu şekilde görüyor musunuz? Peki döndürüp soru sorarsam, döndürüp soru sorarsam ne diyorum? Bei wem, bei wem wohnst du? Bei wem arbeitest du? Bei wem wohnst du? Bir de bei wem arbeitest du diye de bir cümle yazayım. O hangisi uygunsa şurada yazalım. Şuraya da bei wem, bei wem, bei wem arbeitest du? Biraz böyle turuncuyla yazınca daha güzel oluyor değil mi? Bei wem arbeitest du? Evet, tabii ki insan seviniyor arka öğrenciler kazandığında. İlk girişte aldı. Benim amacım hep ilk girişte yüzde doksan ilk girişte aldırıyorum. Çünkü iki üç kere oraya gitmek büyük bir masraf arkadaşlar. Onun için arkada öğrencilerim herkes biliyor yani, e, doğruyu da söylediğimi de sonra anlarsınız. Herkesi ilk girişte aldırıyorum. B biri ilk girişte aldırdım. A ikileri yüzde seksen doksan ilk girişte. Tabii öğrencinin çalışması da çok önemli. Bu kız iyi çalıştı ama. E şimdi A ikiye göndersem rahatlıkla yapar. Bir on gün format versem A ikiyi ilk girişte alır. Konsolosluktan da rahat rahat geçer. E, çünkü iyi çalışması, çalışması gerekiyor. Peki geldik bayın, bayın mesleklerine geldik. Bei propozisyonuna devam ediyorum. Tabii ki Beruf, mesleklere geldim. Bakın ich arbeite, ich arbeite bei, bei Beim Arzt, doktorun yanında çalışıyorum. Meslek olunca birleştiriyoruz. Bakın birleştirmeyi şurada yapayım hemen. Bei dem ve birleştiriyorum. Dativ aldığı için beim. Ich arbeite beim Arzt. Devam ediyorum aynı kalemle. Ich arbeite beim Professor. Professor. Ich arbeite beim, beim Architekten. Architekt'tir normalde özne olduğu zaman ama artikelde değişik olduğu zaman E N eki aldı arkadaşlar. Ich arbeite beim Ingenieur. Bazı isimlerin yanına üçgen koyuyorum. Bunları sonra öğreteceğim. Artikelde değişiklik olduğu zaman E N eki alıyorlar. Şurada T varsa bir de E kaynaştırma harfi alıyor. Almanca'da elementtir bu. Kaynaştırma harfi S harfi de. Peki Ingenieur. Ich arbeite beim, bir tane daha alayım. Journalistin, Journalisttir normalde. Tekilde Journalistin. Ama artikelde değişiklik var. Bei dem olmuş. Journalisten. Buna da bir üçgen koyalım. Bakın şahıslarda demek ki bu şekilde oluyor. Evet. Bei wem? Bei wem arbeitest du? Bu şekilde alalım. Arbeiten'de biraz geniş alacağım daha sonra. Arbeitest du? Alıştırmaları bırakıp soruya mı geçsek alıştırmaları? Önce bir konunun metnini bir düzgünce anlatayım. Daha sonra her türlü alıştırmayı yapalım. Evet, bu şekilde gidelim. Evet, insanların yanında çalışırken e, wohnen hepsini e, bu fiilleri teker teker vereceğim. Bakın bei'in kullanım alanlarına bir bakın. Bei nerede kullanılıyor? E, mesela ich arbeite, şimdi arbeiten fiilini alınca e, arbeiten üzerinden gidiyorum. Arbeiten normal fabrikada çalıştığınız zaman in der Fabrik değil mi? Fabrik. In der Fabrik. Bakın özel şirkette çalıştığınız zaman işte bei, bei Arçelik. Bei Siemens. Evet. Ich arbeite bei ne özel isim alalım? Bei Beko. Milli olsun. Milli. Peki e, arbeiten'de bei, bei. Bakın e, ich, ich übernachte geceliyorum. Übernachte ve da ich bleibe de olabilir. Evet, e, normal bir otel adı olmazsa im Hotel'dir. Ama e, bei, bei ne diyelim Hilton. Hilton'da kalıyorum. Bei e, ne diyelim Sementa.
Cementa. Evet. Bei e, ne diyelim? E, Hilton, e, bir düzgün bir e, özel isim gelmesi lazım aklımıza. E, bei üç yıldız, bei Sterne, bei Sterne, bei drei Sterne. Evet. E, bei bir sürü otel var. Şu anda canlı bir şey yaptığımız için hiç aklıma gelmedi. Peki e, otel adı olduğu zaman bakın bu şekilde kullanılıyor. Görüyor musunuz? Evet. E, özel isim olunca siz anladınız bunu. Wo übernachtens, übernachtest du, übernachtest du. Nerede kalıyorsun? Özel isim. Burada da bei Siemens alalım. Wo arbeitest du? Wo arbeitest du? Nerede çalışıyorsun? Özel isim olduğu zaman kesinlikle. Peki, ich lerne Deutsch. Başka bir kalem alıyorum. Ich lerne Deutsch. Lerne Deutsch ya da English, değil mi? Normalde in der Sprachschule, in der Sprachinstitut, Sprachschule diyebiliriz. Gene sonuna getirdim. Schule. Ama kurtardım değil mi? Peki, peki eğer bir özel yer ismi verirsek ich lerne, ich lerne Deutsch bei Dilkur Akademi. Bei özel isim olduğu için Dilkur Akademi. Dilkur Akademi. Bakın bei olunca özel oluyor. Bei, bei, bei. Kesinlikle özel olduğu zaman in'den by'a kayıyor. Diyorum ya başta in'le by'ın arasında hiçbir fark yok. Fazla fark yok. Kullanım alanları biraz farklı. Evet, devam ediyorum. Bir de bağlı olduğu zaman ben size bir liegen fiilini vereceğim. Liegen daha önce de bir vermiştim ama gene değineyim bir kaçıranlar için. Liegen toprağa çakılı, toprağa çakılı olan, çakılı olan, olan bina, değil mi? Bina olabilir, arsa olabilir, dükkan olabilir, her türlü şey olabilir. Bakın burada ne yapacağız? Kemer bağlı olduğu zaman Kemer liegt bei Antalya. Antalya. Ee, peki e, Etimesgut, Etimesgut, liegt, Etimesgut doğru yazdım değil mi? Liegt bei, bei Ankara. Çan liegt bei, evet, Çanakkale. Bir tane daha il bir şey verelim. Ee, İzmir'in bir e, şey olsun. İzmir'den İzmir'den e, bir yer olsun. Şu anda hiç aklıma gelmiyor. Hep Almancayla bir şey olduğumuz için İzmir'in e, İzmir'in bir ilçesine hemen. Çeşme diyelim. Evet. Aferin sana. Çeşme liegt, liegt bei, bei İzmir. Değil mi? İzmir. İzmir'in bir kazası. Şimdi kaza olunca, bağlı olunca gene liegt kullanıyoruz. Ve sorumuz ne? Evet, buraya soru soruyoruz. Wo liegt Çeşme? Çeşme. Aa, şöyle olacak. Ç, Ç evet Çeşme. İkisinde de E var. Wo liegt Çeşme? Değil mi? E, liegen böyle. Bir de e, yanında anlamında tekrar meine Wohnung liegt, evim, meine Wohnung. Çok kapsamlı bir fiil. Şey, edat bu. Bunun e, öbür anlamlarını da vereceğim. Meine Wohnung liegt bei der Post. Postanenin yanında. Der Kindergarten, der Kindergarten Kreş neredeymiş? Hep liegt, ist de kullanabilirim. Liegt de kullanabilirim. Liegt de diyebilirim. Bei dem, beim Park. Bakın burada birleştiriyorum. Parkın yanında. Beim Park. Ya da beim Garten, bahçenin yanında. Evet, soru kelimemiz ne? Hemen buraya soru sorduğumuzda wo liegt der Kindergarten? Kindergarten. Bakın wo, wo liegt, wo liegt deine, deine Wohnung? Ve bu şekilde. Evet, şimdi başa alacağım, başa alacağım, bei Präpositionunu başa alacağım. Ee, ich sitze bei dir, senin yanında kalıyorum. Mesela bana uğra derken vorbeikommen, bir böyle özel kelimeler var. Mesela vorbeikommen, uğramak demek. Bakın bunu da bei'le da kullanabilirim burayı, bei Präposition. Sich entschuldigen bei mir, bei dir. O kadar çok kullanılıyor ki. Komm, bir tane bir imperatif yapayım. Komm, aa, bunu yapmayacaktım. Bir dakika, bir daha yazıyorum. Komm heute, heute bei mir vorbei. Bu trennbares bir Verb ve e, bei'le kullanıyor. Birine uğramak. Bana, bana uğra. Eğer bu şirket veya başka bir yer olursa im Haus veya an, anla da kullanılabiliyor. Ama bana derken bei mir vorbei. Mesela sich entschuldigen bei var. Ben senden özür diliyorum. Ich entschuldige mich bei dir. Bunu da yazayım isterseniz. Şöyle bir dipnot olsun. E, sich entschuldigen. Bu arada bu propozisyonları bitireyim. Şu sich'leri vereceğim. Çünkü ben normalde konuları sıraya dizmişim arkadaşlar. Yani Bu şey ilk e, iki objektleri göstermiştim ya. İki objektlerine proporsiyonlara girmeden önce ben refleksifleri öğretecektim. Biraz acele davrandık herhalde. Bu proporsiyonları bitireyim, datif alanları, arkasına refleksifleri bir araya şöyle bir geçiş yapacağım. Çünkü refleksif olmadan e, bir sürü alıştırmalar var. Geçiyor. Ich entschuldige, özür diliyorum. Biz Türkçe'de böyle bayağı bir konuş, konuşurken senden özür diliyorum derken değil mi? Hiç bilmeyiz ne olduğunu ama Almanca'da da öyle değil. Sichli bir fiil. Şuraya bir yazayım. Sich entschuldigen, entschuldigen bei, bir de fürü vardır bunun. Birisinden özür dilemek. Bakın birisinden demek. Hep insanda bei çok kullanılıyor. Sabit olduğu yerde kullanılıyor. Ich entschuldige mich bei dir. Senden özür dilerim. Bakın bei burada kullanılıyor. Sana uğrayacağım ya da bana uğra. Ich komme heute bei dir vorbei. Sana uğrayacağım. Uğramak kelimesi var bei. Bei'in çok kullanma alanları var. Onları, bei'ları bakın böyle geçiştire, geçiştirmek olmaz. Mesela devam edeceğim. Alıştırmalara geçeyim dedim ama bir evet bir bu bei'lara bir cevap verelim. Ich habe kein Geld bei mir. Kein Geld bei mir. Yanımda para yok. Bakın bei mir'i görüyor musunuz? Bei mir. Ben sende kalmak istiyorum. Bir şey de vermedim. Evet. Ich will, ich will eine Woche, eine Woche bei dir bleiben. Sende kalmak istiyorum bir hafta. E, bleiben. Bleiben fiili, kalmak fiili. Evet. Was gibt es beim Essen mesela? Bakın bir de bu var. Was gibt es beim Essen? Was gibt es, gibt es beim Frühstück? Kahvaltıda ne var? Beim Essen, yemekte ne var? Orası küçük, bak hemen değiştirdim. Şuraya şuradan alayım. Was gibt es beim Frühstück? Yine kelimem bölünecek, onun için aşağı aldım. Beim Frühstück. Was, was gibt es beim, beim Abendessen? Akşam yemeğinde ne var? Evet. Was gibt es beim e, a, a, Mittagessen? Mittagessen. Evet, was gibt es? Es gibt bilmem şöyle cümle beim Mittagessen'i başa alırsınız. Güzel Almancadır bu. Beim Abendessen, Abendessen'i başa alırsınız. Bu gibt es her yerde kullanılan bir fiil. Fleisch, Fle e, Reis, Reis, Salat, Salat, zum Essen bilmem bilmem ne, zum Trinken diyebiliriz mesela. Devam edebiliriz. Evet, baya devam ediyorum. Ee, evet, bizde oldukça yaygın. Onu vereyim mi? Evet, evet.
Ich sitze bei Monika. Devam ediyorum. Bei'ye devam ediyorum. Daha sonra alıştırma yapacağım. Ich sitze bei, bei Monika. Monika'nın yanında oturuyorum. Gün ışığında çalışmak güzel. Bei Tageslicht, Tageslicht, Licht arbeitet man, arbeitet man noch besser, daha iyi çalışılır gün ışığında. Evet, beim Regen. Evet, ya da şöyle de yapalım. Bei Mondschein, mehtapta gezinmek. Bei Mondschein, Schein, geht er spazieren. Gün ışığında, şey, e, ay ışığında, mehtapta. Beim Regen, yağmurda. Beim Regen, Regen, yağmurda. Bakın, e, bei offenem Fenster, açık pencere açıkken. Bei offen, offen açık, offenem Fenster, Fenster, e, camın, açık camın önü, camda demek. Evet, devam ediyorum. Bei schönem Wetter çok kullanılıyor. Bei schönem Wetter, iyi havada, schönem Wetter, güzel havada, kann man, kann man, kann man frische Luft, frische Luft genießen. Genießen de keyfini çıkarılması, iyi havada. Bei der Reise, seyahatte, auf der Reise de çok kullanılıyor ama bei der Reise de yazmış olayım. Evet, evet. Güneş doğarken, bei Sonnen, Sonnenaufgang, güneş doğuşunda, güneş doğarken. Şunu şöyle biraz alabilir miyim? Alabilirim. Bei Abfahrt, bei Abfahren, hareket demek biliyor musunuz? Şurası biraz ayrı oldu ama bakmayın, bunu düzeltemedim. Des Zuges, e, trenin hareket hali. Des Zuges. Trenin hareket halinde bitte steigen Sie nicht ein. Binmeyin. Bakın, bei Beginn, konferansın başında bunu alabilirim. Bei Alarm, alarm durumunda. Bei Alarm, Alarm. Bei sipariş sırasında. Bei Nebel, bei Nebel, sis, siste. Bei Wind, beim Wind, rüzgarda. Evet, Poyraz eserken diyelim mi bir de? Bei Nord, kuzeyden eser biliyorsunuz. Kuzeydoğudan eser. Wind, Poyraz'da. Poyraz diye yazayım buraya. Evet. Bei der Hitze.
Sıcak demek. Hitze, Hitze frei Almanya'da sıcaktan tatiller şey yapıyor. Tatil ediliyor okullar. Hitze frei deniyor ona. Bei dieser Katastrophe, felaket anında, felaket, katast, ay yazayım bir Katastrophe, Katastrophe, felaket anında, fela, felaket sırasında, seyahat esnasında kalem değiştiriyorum sık sık ki e, biraz daha hani okunur, görünür olsun, sıkıcı olmasın. Almanca zaten çok sıkıcı, <laughs> çok e, şey e, zor bir dil. Yani zor değil aslında da çok ayrıntı var, çok ayrıntı var. Çok ayrıntı var. Yazdıklarım yeter. Bei Westen, Millen, evet. Temperaturen, bir şu cümleyi de yazayım. Die Temperatur, sıcaklık, ısı, sıfırın altında hava sıcaklığı demek. Temperaturen, Turen, liegen, liegen, bei, şuraya yazıyorum, bei zwanzig Grad, Grad, unter null, unter null, sıfırın altında, sıfırın altında, evet, sıfırın altında yirmi derece. Bakın, beim Schwimmen, bir de bunları alayım. Başka kalem alıyorum hemen. Şuraya alayım mı? Beim Schwimmen, yüzmede, Schwimmen. Şimdi şeyleri de göstereceğim. Aa, biz orayı tabii ki yapacağız. Beim Lesen, beim Lesen, ben yüzmedeyim, ben okumadayım, ben ee, alışverişteyim. Beim Einkaufen, bunları yaptıracağım. Bunların alıştırmalarını yaptıracağım. Evet, wo bist du dediğinde, wo bist du, neredesin? Kavramlarda da kullanılıyor. Kavramlar neydi? Fiilden türetilen isimler. Ich bin, ich bin beim, beim Einkaufen. Ben alışverişteyim. Ben, ich bin beim, ich bin beim Schwimmen, yüzmedeyim. Schwimmen, ich bin Schwimmen, ich bin beim Unterricht, dersteyim. Unterricht. Ich bin, ich bin beim Skilaufen. Kayak, kayaktayım. Laufen. Ich bin beim, beim Radfahren. Bisiklet sürmedeyim. Ich bin beim Essen. Yemekteyim. Ich bin beim Training. Ich bin beim Training.
Training. Ich bin beim, bei der, bei der, bir de der dili olsun. Bei der Gymnastik. Jimnastikteyim. Gymnastik. Bu kelime ayırmalar çok e, dikkat edilmesi gereken Almanca'da ayrıca çok önemli olanlardan bir şey. Evet, bei propozisyonu. Bei, evet. Yeter. Evet. Yeter bunlar. Yeter. Şimdi e, bakacağım ve Almanca e, burada alıştırma yapacağım. Aslında bei'ın bir de während anlamı var. Esnasında demek bura. Bakın burada bir während anlamı var. Während. Evet. Während anlamı var. Während esnasında, bunları da ayrı vereceğim. Bunlar genitiv falan propozisyonlar hem de şey datif de alıyor. Während esnasında, esnasında, o anda, o anda demektir. Görüyor musunuz? Evet, soru, yine bir soru soralım. Rutinimizden çıkmayalım. Evet. Ha, wo, wo bist du? Şimdi bei'ın bütün e, verebileceğim alıştırmaları verdim. E, burada ne yapalım biliyor musunuz? Gerektiğinde bir de bei Bedarf diye vereyim mi? Bir de bei Bedarf'la şuraya bir sıkıştırayım. Bedarf gerektiğinde, durum arz ettiğinde anlamında. Gerektiği takdirde, gerektiği, gerektiği takdirde bir deyimdir bu. Takdirde. Şimdi bunları verdikten sonra gerektiği, gerektiği takdirde. Evet. Ne yapacağım? Şimdi bei'la uzun bir yolculuk yaptık. Bei'ı şimdi baştan başlayacağım. Birkaç alıştırma yapıp onu sonra bitirelim mi? Yoksa burada keselim, bitirelim. Yeter. Sonra döneceğim. Bei propozisyonuyla birlikte bir sürü alıştırmaları yapacağım. Şuradan başlayacağım ilk sayfada. Biraz daha şöyle açayım da hani iyice bir görün nelerle kullanıldığını. Bakın nelerle kullanıldığını. Fiillerin e, anlamlarında şuraya bir yazsam. Hızlı hızlı da gitmek istemiyorum. Bakın e, biraz şey konu. Wohnen, şuraya bleiben, kalmak. Şunların da bir anlamlarını dönüp yazayım. Sein bulunmaktır. Olmak ve bulunmak fiilidir bu. Bulunmak, olmak fiilidir. Ama olmak daha çok werden'le kullanılır. Ben anne oldum de deyince ich bin Mutter geworden. Ben asker oldum, ich bin Soldat geworden. Werden fiilidir daha çok olmak fiilinde. Halbuki yanlış anla, anlaşılır. Sein fiili daha çok bulunmaktır. Ha ben şöyleyim, ben böyleyim de diyebiliriz. Wohnen ikamet etmek. O werden'i de ayrıca bir vereceğim. İkamet etmek. Onlara pasiflerde falan girmek istiyorum bu werden'e. Peki arbeiten çalışmak, çalışmak, lesen okumak, Üst üste geliyor ama trinken içmek, essen yemek, biliyorsunuz bunları ama hani bilmeyenler için o, e, trinken içmek, übernachten geceyi geçirmek, gecelemek. Peki schlafen uyumak. Bak farklı kalemlerle yazıyorum. Peki bu dersimizi burada bitirelim. Sonra bei'ın alıştırmaları üzerinden devam edeceğim. Bei Präposition elimden geldiği kadar farklı alanlarda verdim. Bei'ın çok kullanım alanı var ama. Evet, şimdilik hoşça kalın.